Yeterabbasne, eğlensinler, bi enfusihinne, kendi başlarına, efendim söyleyeyim, evlerinde eğlensinler. Ne kadar? Erbaate eşhurin ve aşra. 4 ay 10 gün evden çıkmasın diyor. Bir daireden o bir daireye geçmeyecek. Üst daireye çıkmayacak, alt daireye inmeyecek. Buna ne diyorsunuz cemaat? Hanginiz yaptınız bunu? Biz buna başladık elhamdülillah. Ölen hanım diyoruz ona geç evden çıkmasak. Boşanan hanım 3 ay bekleyecek evde. Ama kocası ölen 4 ay 10 gün bekleyecek. Bunları hangimiz biliyoruz? Kur'an'da var, ikinci yüzde var. Fikihler dolu bunlarla beraber. Bunları bilip fetva verecek hoca kalmadı. Buna benzer her şey, namazı da, orucu da, haccı, zekatı da, bütün yasakları, mesela faiz haramdır, bunu kimse doğru bir bilip anlatan yok. Pek nadir. Hep